Merhabalar arkadaşlar, Fenerbahçe gündemine hoş geldiniz. Fenerbahçe 27. haftada deplasmanda Trabzonspor'u mağlup ederek zirve yarışını sürdürdü. Fenerbahçe'ye Trabzonspor deplasmanda 3 puanı getiren Yunan yıldızı Pelkas'ın Rubin Kazan'ın yakın takibinde olduğu ortaya çıktı. Rubin Kazan, Pelkas için Fenerbahçe'ye 7 milyon euroluk bir teklif yaptı. Fenerbahçe ise bu teklifi geri çevirdi ve Pelkas karşılığında 15 milyon euro bonservis isteğini iletti. Rubin Kazan, Pelkas için Fenerbahçe'nin talebi sonrası pazarlıklarını yazın sürdürmek kararı aldı. Fenerbahçe'nin PAOK'tan 1.5 milyon euro ve sonraki satış karından %20 ile transfer ettiği 27 yaşındaki Dimitrios Pelkas Haziran 2023'e kadar süren bir sözleşme imzalamıştı. Pelkas bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı 20 resmi maçta 6 gol atıp 6 da asist yaptı. Diğer yandan Fenerbahçe'nin transfer planlarının liste başında olan Boupendza ile ilgili olarak Hatayspor bonservis bedelini 8.5 milyon euro olarak belirlemişti. Hatayspor basın sözcüsü ise yaptığı açıklamada Türkiye'den Fenerbahçe açık açık oyuncuyu istiyor ifadelerini kullanmıştı. Özellikle bu sezon forvetlerinden istediği verimi alamayan Fenerbahçe Boupendza için yeniden harekete geçti. Alınan bilgilere göre Mesut Özil'le oynama fırsatını kaçırmak istemeyen ligin gol kralı Boupendza'nın Sarı lacivertlere sıcak baktığı iddia ediliyor. İki kulübün yetkililerinin önümüzdeki günlerde masaya oturup gelecek sezon için şimdiden anlaşma zemini arayacakları gelen bilgiler arasında. Hatayspor forması ile 23 maça çıkan Gabonlu forvet Boupendza 18 kez fileleri havalandırdı. Diğer yandan Fenerbahçe Anderlecht'in 21 yaşındaki sol kanat oyuncusu Francis Amuzu'yu yakın takibe aldı. Belçika basındaki habere göre Anderlecht altyapısında yetişen ve Vincent Kompany döneminde takımın vazgeçilmezlerinden biri haline gelen 21 yaşındaki Ganalı için Fenerbahçe ile birlikte Eintracht Frankfurt'un çok yakın ilgisi olduğu biliniyor. Daha önce Olympiakos, Köln, Mainz ve AZ Alkmaar gibi kulüplerin de teklif yapıp alamadığı Amuzu için yazın adeta transfer savaşı çıkacağı iddia ediliyor. Anderlecht'e Lier altyapısından 16 yaşında transfer edilen Amuzu bu sezon 26 resmi maçta forma giydi ve 2 gol atıp 4 asist yaptı. Sol kanatta görev alan Amuzu 28 Şubat Pazar günü Standard Liège ile oynanan derbi maçında 1 gol ve 1 asist yaparak maçın yıldızı olmuştu. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe transfer gündemini değerlendirdik. Sarı lacivertlerin liste başında Aaron Boupendza var. Boupendza ise yaptığı son açıklamada Galatasaray ve Fenerbahçe gibi büyük takımların beni istemesi benim için onurdur dedi. Fenerbahçe gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.